En iyi tabağını Asya Koçu kazananı oldu yarışmacımız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte merhaba canlarım, hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle birlikte korku e, e, asansörüne bineceğiz. Türlü türlü olaylar yaşayacağız.
Gecenin
Şu an saniyede yüze gelmiş, meşale alamıyoruz.
ödül kazanan yarışmacısı
Öf, birazcık para biriktirmemiz lazım. Diğer videomda bilim insanı oldum şeyine bayağı bir izlemişsiniz. yüze ulaştı, yüz izlenmeye ulaştı. Hepinize çok teşekkür ederim. Adamsınız, cansınız. Teşekkürler. Ve Ömer Çalışkan kardeşim demiş ki böyle devam et, çok başarılısın demiş.
Evet, bravo.
Ve ben de şu anda adımı gösteriyorum.
Seviyorum. Var mı?
Ee, bak adım, bakın adım şurada.
Düştü düştü.
Ee, bakın.
Bahsetmiştik biliyorsunuz.
Bakın burada add friend olmadığı yer var ya arkadaşlar.
Yarışmada kazanan maalesef böbrek yetmezliği hastalık olmuştu.
Burada göz işareti var, ipucu işareti. Ona yani oradan bana istek yollayabilir o kardeşim benim. Çok onun yorumunu beğendim.
Eğer ödül maddi olursa çok mutlu olurum.
Belki ona kalp bile atarım. Ne olacak?
Ama maalesef
E, hemen girelim. Aha. Allah ne oldu?
sizin bu jestiniz elinizden yaptıklarına çok teşekkür ederim.
Ha, müzik var güzel.
Onlar da verdiği para dolayısıyla bugünün e, yarışmayı para ödülü.
Allah. Arkadaşlar arkanıza yaslanın ve sadece e, şeye bakın. <laughs> Yani e, nereye gideceğiz bilmiyorum.
Çok iyi. Ee, güzel nar ekşisi hala ağzımda dolaşıyor.
Çocuğu takip edeceğim. Ay, ya meşale mi alsaydım ilk?
Mısır soğanlama eleştirisi etkisi. Tabii oradaki biberiye, üstündeki buz, e, proporsiyon çok iyiydi ama o soğanlama özellikle kuzuya zaten çok iyiydi.
Önce meşale mi alsam? Tamam. İsimleri takip edeceğim. İsimleri takip.
Çok lezzetli bir tabaktı. Şefler hala yiyor ve o nar ekşisi, oradaki nar çektirmesi bitti tabak.
İsimleri takip et. İsimleri takip. Geliyor olamaz.
Ama soğanlama harika.
Arkadaşlar bir tane resim kovalıyor beni.
Benim soğan da çok güzel ama çok iyi.
Hayır hayır. Resim ya.
Çok gerçekten harika.
Resim gördüğümden eminim arkadaşlar.
Soğanlamanın eleştirebileceğimiz bir şey varsa orada nektarini kullanmışsın.
Yemin ederim resim de o.
Ezmen zaten çok güzel. Yanında yapmış olduğun diğer mısır etkinliği de çok güzeldi.
Oh.
Kuzu bir tık daha pişebilirdi. Yani en fazla altı yapabilir.
Ay geliyor.
Ama hani bütün tabakta
He abi gelme. He help me. Help.
çok e, güzel bir organize, güzel bir yarışma, farklı yarışlar gibi.
Bitti. Bitti arkadaşlar, kazandık.
Keyif verdi ve güzel bir tabak çıkarabilmek çalıştı.
Umarım ölmeyiz arkadaşlar.
Eğer takdir ettiğimiz teşvik bahsettiğimiz sağ olsun şefliklerim.
Ben ben burada video çekiyorum.
Şef
Emeğimin karşılığını alabilmek için alttan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
seçer. Evet, bir şey. Zaten karşılaşması olsa bir yani olur.
Sizi çok seviyorum. Büyük bir ve dev ve aile olmanız için olmamız için yani o kadar da fazla az kalmadı ama siz lütfen like atın, abone olun.
Lezzet yarışması olur. E, malzemeler uyumlu, yapıyor. Ama kuzudan kullanırsa yanında ne oluyor?
Daha hızlı gelişiriz.
Kuzu ne oluyor? Neye yakıştırıyor?
Bu ne ya? Burası garip bir yer.
Uyum kendi. Oradaki birkaç tane malzemeler, malzemeler, malzemeler sana ulaştı ki o içinde salatanın parçalar hiçbir şey rica etmekten harika.
Yukarıda bir şey yok ve garip bir yer. Yukarıya çıkılamıyoruz. Evet. Burada ventler var ama açılmıyor.
Açıkçası yani. Evet şef. Ama çok güzel. Seni bir kere daha çok teşekkür ederim.
<laughs> um, um, Ne olacak peki?
Tebrik ediyoruz, yarın görüşürüz arkadaşlar.
Canavar mı çıkacak? Ee, arkadaşlar burada canavar var mı sizce? Bence yok. Etraf kararmadı. Evet, sanırım burada. Yani burada bir şey yok. Hmm.
Hele şükür ya. Çak çak.
Asansöre giden korkunç. Aha, çocuk oraya çıkmış. Herhalde büyük ihtimalle bir şey satın aldı.
Hadi bir tatil.
Ya da herhalde kır. Arkadaşlar buraya çıkılabiliyor mu? Yorumlarda yazın. Ah. Aa, ne oldu lan?
Teşekkür ederim.
Aşağı yaptı beni. Ya ben bu oyunu çok eskiden oynadım. Unuttum ya. Hatırladığıma göre çok eğlenceli müzikler vardı. Bu oyun çok sevdim. Aha. Uf. Arkadaşlar müziği duyuyor musunuz? Ben bilmiyorum. Çok güzel. Siz de eğleniyorsanız ve patlamış mısırınız, abur cuburlarınız hazırlayıp beni izliyorsanız ben, benle beraber izleyin. O, siz eğlenin. Videoyu çekiyorum ben. Siz sadece yaslanın, keyfinize bakın. Ben burada videoyu çekeceğim. Ama benim, benim benim de sonunda bir emeğimin karşılığı olması lazım. Değil mi arkadaşlar? O yüzden yani emeğimin karşılığını çok iyi vermek için kanalıma abone olabilirsiniz. Yani tavsiyem. Olmazsan da canın sağ olsun. Oh my god. Oh. Abi pardon ya. Biz yanlış geldik. Slenderman. Aa! Beni burada öldüremiyor. Mal Slenderman. E buraya nasıl geleceksin kardeş? Ya herkes öldü sanırım. Ne oldu? Korkak seni. Arkadaşlar ben korktum. Aa Allah seni. Ne oluyor lan? Arkadaşlar e, reset çekip bir şeyler mi alsak ya? Ama ben müziği dayanamam ya. Bu müzik çok güzel. Dans dans kop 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 kop. <laughs> Herkes zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Emotes de yok aga be. Ya geliyor.
Kredi kartı
Sanırım sanırım bu koridorun ucundan bir yaratık gelecek ve biz de bu aralara saklanacağız.
MasterChef devam ediyor.
Korkunç.
Sonsuz sevgi,
Bence burada bir yaratık çıkacak. Hiç şüphem yok. Allah.
bitmeyen karmaşa
Umarım ekranda ekran çok fazla parlaklık içermez.
ve biraz da çılgınlık.
Telefondan oynayan kardeşlerim için biraz kötü oluyor ya. Olamaz. Tam bir... Ben size ne dedim, bu canavar var diye.
Büyük Harika.
İçeride.
Ne karışım ama.
Şimdi işimiz bitti. Hı hı.
Ne olmuş böyle? Nasıl olacak bu ister misin?
Oy. Çok hızlı. Bu yaratığın ne olduğunu bilen arkadaşlarım lütfen yoruma yazın. Bakın böyle bir yaratık. Yüzünü gördünüz değil mi? Çok korkunç.
Ihtiyaç sorusu
Ya! Öldük ya. Aga be. Tam da sonmuş. Tam da sonmuş.
Domestos'u bu kadar güçlü yapan
Oha, çocuk havada uçuyor. Ne alalım arkadaşlar? Bakın burada hız iksiri var. bir x yaşam. Aha. Garip bir iksir aldım ve meşale alacağım abi. Çok karanlık hala. Bir tane kendime arkadaşlar meşale aldım. Bu iksiri içine sanırım hızlanıyoruz. İki kat veya üç kat bakalım. Aha, mor bir iksir içiyorum. Oha, mor olun. Her yerim mor. Ne oluyor arkadaşlar? Oo, ne yapıyorum? Den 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 çav çav. Oo, fena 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 fena. Oy, çok hızlı çok hızlı. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Abi sakin ol. Aa, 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 bu nasıl bir hız? Abi duvarın arkasından vuruyor. Bu nasıl bir şey? Çok tehlikeli bu. Ben hızlanayım. Hızlı. Umarım bu camlar da kırılmaz. Yoksa işimiz bitti biliyorsunuz arkadaşlar. Abi yapmayın, camları kırma. Aa, yandık, ne yapacağız? Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Aa, kaçın, iksirim niye çalışmıyor? Ben iksire o kadar para verdik. Eh. Ama ekran karanlık, hop hemen ışığımız arttı. Aktifleştirdik. Nerede olabilir? Umarım burada değildir. Aa, burada burada. Burada burada burada. Aa, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Hı. Arkadaşlar bitirdik. Arkadaşlar bu, bu hız şeyi çok iyiymiş. Tavsiye ederim, alın.
Olabilir mi? Peki ya
Vallahi arkadaşlar tavsiye ederim, alın. Benden demesi.
her şey bir arada. Benzersiz bir banyo deneyimi
Hemen çalışkan kardeşimi bekliyorum. İstek atsın bana. Şu anda saat saat şu anda e, on. Yani beni bana istek atıp görme e, sorma. Hı? Orada bir kafes var. Çabuk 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 gidelim bakalım. Ha? Noob vardı. Aa, ne oldu? Arkadaşlar bak, videoyu bir milisaniye geri alın. O anı tamam mı görün. Orada bir noob vardı.
Taksitle alıyorsunuz. İkinci el telefon alma ihtiyaç olursa belediyenin yenilenmiş telefon.
Ee, aa, ya.
Özel ödeme kolaylıklarıyla olursunuz. on iki
Ben iksiri hazırlasam mı ya?
için de
İç kanka iç. Burada kötü şeyler olacak. Ben mesela
on yaş genç yeni bölümüyle
abi yapma. Abi benim suçum neydi? Kafes kırılmayacak değil mi? Ee, kırılıyormuş he. Bu kadar hızlı olamaz herhalde. Sen bozuksun. Ne? <laughs> <laughs> Herkese jumpscare attı. Hepsi korkudan altlarını yapmıştır. <laughs>
Güzel evliliğin son bölümünü izliyoruz.
Burada eskiden hatırladığımda burada Freddy vardı. Ben onun üzerine çıkıyorduk.
Ben de sana
Oyun değişmiş vallahi ya. Eskisine göre. Yani bunu eskiden oynuyordum.
benzersiz otomobilde
Aa, müzik kesildi. Yeni yer. Arkadaşlar siz korktunuz mu? Hiç yorumlarda yazın. Aha. Burada garip bir karakter var. Yoksa hayır ya. Lütfen düşündüğüm şey çıkmasın ya. Ee, arkadaşlar e, şu anda e, bunları kim olduğunu tanıyanlar e, ses duydunuz zaten.
Alaçatı'nın dünyaya masmavi rüzgarları.
Ses duyanlar hatırlayacaktır. Yani bu ses çok tanıdık geliyor ve hepinizin bildiği bir şey.
Kirli boya.
Aman.
En güzel boya, kirli boya.
Hı. Bu ne? İksir iç. X.
Güne mutlu başlamak ve hep birlikte eğlenmek.
Allah, imposter var. Imposter.
Vitamini sistemine normal fonksiyonunu destekler.
Imposter katil var. Bizi hepimizi bitecek nedir? Hayır. Of. Çok hoş.
En öğretici.
Aa, sarılı saldırıyor lan bize. Normal bayağı. Arkadaşlar öleceğiz. Hayır. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Hayır. Aha, kurtulduk. Ha. Nasıl oluyor?
İşte ulaşımızda Uludağ Portakallı Gazoz'dan
Hı. Tamam, kurtulduk şundan.
koruyucu
Ben şurada V R bir stack yapmaya devam edeyim. V R.
Uludağ Portakallı Asya Kokalı Dyson V on dört Pro görünmeyen torbadan on üç bin ışıklı
Arkadaşlar en son güncellemelerde birinde hatırladığım kadarıyla bizi oyunun başlangıcına atıyordu ve şey oluyordu.
doğrudan üretenden Dyson.
Ha? Bakın noob var, noob var, noob var. Bakın görüyor musunuz? Noob var. Geliyor, geliyor. Ne yapıyor bu? Geliyor, geliyor. Ah! Öldürdü beni.
Sahibinden gelir, aradığınız emlak haritalı arama özelliğiyle
Aa, çok garip. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir.
En çok benim
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Oyuna korktuğunuzu, yani o videoyu izlerken korktu, korktuysanız yorumlara yazın. Ve hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa.